Fenerbahçe, kış transfer döneminde orta sahasını güçlendirmek istiyor. Saadettin Saran yönetimi, sekiz numara pozisyonuna kaliteli bir isim kazandırmak için P S V'de forma giyen Joey Veerman transfer listesinde ilk sırada yer alıyor. Sarı lacivertliler, transfer şartları konusunda P S V Eindhoven ile görüşmelerde bulundu. yirmi yedi milyon euro değerinde, Veerman, Eindhoven'da tartışmasız bir ilk on bir oyuncusu ve bu sezon sekiz gol ve altı asistlik bir katkı sağladı. Eredivisie lideriyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe şu anda formda ve Süper Lig'de lider Galatasaray'ın üç puan gerisinde ikinci sırada yer alıyor. Joey Veerman'ın güncel piyasa değerinin yirmi yedi milyon euro olduğu ifade ediliyor. Domenico Tedesco, Eylül iki bin yirmi beşte görevden alınan Jose Mourinho'nun yerine geçti ve o zamandan beri sadece bir maç kaybetti, o da Avrupa Ligi'nde Dinamo Zagreb'e karşı alınan üç ila bir lig mağlubiyet.